Arkadaşlar merhaba. Burası Üç Yola yakın Osman Öksüz Parkı. Küçük bir park. Bu cadde Üç Yola gidiyor arkadaşlar. Bu istikamette Buca, Karabağlar tarafına gidiyor. Öyle Üç Yola doğru devam ediyorum. Şu karşıda çıkılan yokuşa hiç çıkmadım arkadaşlar şu ana kadar. Oraları hiç bilmiyorum. Ama yukarıda güzel evler var. Burası İzmir'in en merkezi yeri arkadaşlar. Bana göre her yere yakın. Ama ben bizim semtleri daha çok seviyorum. Bakın görüyor musunuz? Merdivenler var. O biraz önceki yokuşun. İlk defa çıkıyorum arkadaşlar burayı, bu merdivene. Bakın. İleride güzel evler var. Eski bir semt arkadaşlar burası. Altıntaş'ın üzeri. Ebe gümeciler de kocaman olmuş. Şu anda havalar çok soğuk olduğu için böcek yoktur.
Üç yol metrosuna doğru gidiyorum arkadaşlar. Buralarda hiç hareketlilik yok ama hemen üç dört dakika sonra tam üç yolda hareketlilik başlıyor. Buranın hareketli olmamasının sebebi şu ortadaki bariyerler falan var ya, insanlar karşıya geçemiyorlar falan. Mecburen ya üst geçitleri kullanacaklar ya kavşakları. Hemen köşede yazıhaneler var arkadaşlar. Otobüs yazıhaneleri. Karşıda görüyorsunuz. Üç yola geldik. Polis kontrolü de var. Diyeyim ne iş varsa. Tam burada böyle kocaman bir duvar var arkadaşlar, yukarıdan kayma olmasın diye. Biraz önceki çıktığım yokuşun kaymasını önlemek için zannediyorum böyle bir duvar yapmışlar. Eski bir duvar bu yani. Ben bildim bileli var. Üç yol meydanı burası arkadaşlar. Şu kavşak. Havuz falan var, fıskiye. Nerede yangın çıktı acaba? Allah yardımcılar olsun. En kötü şeylerden birisi.
Aşağı geldim arkadaşlar ama bize kırmızı yanıyor. Bunlar da kırmızı yanıyor. Ha, şimdi onlarınki yeşil oldu. Ha, bakın ne kadar tehlikeli arkadaşlar. Ayağım takıldı şuraya. Şimdi şurası hemen yola ne kadar yakın görüyor musunuz? Oraya takılsa insan düşer tamamıyla arabaların önüne. Yani o kadar baştan sağma iş yapıyorlar ki. En çok da kontrollere hayret ediyorum. Nasıl kabul ediyorlar onu? Normal e, yolun ortasında bile olsa insanı düşürür. Takıldı topuğum. Ne güzel çiçekler ekmişler. Burası Üçyol meydanı arkadaşlar. Bu yol varyanta gidiyor. İki Çeşmeli'ye gidiyor. Yani iki Çeşmelik'ten giderseniz Çankaya, varyanttan giderseniz Konak'a gidiyorsunuz. Hemen karşıya geçeyim arkadaşlar. Yeşil, yeşil yanıyor. Hemen karşıya geçeyim. Köpekler de her şeye havlıyorlar. Manavda fiyatlar.
Meydan bu şekilde arkadaşlar. Şu, şu karşısı beton yola gidiyor. Adına niye beton yol koymuşlar bilmiyorum. Hemen bu caddenin çaprazında olan dönerci diye bir şey yazıyor ya, oradan giden yol beton yol. Burası da üç yol. Ali Galip varmış. Ali Galip bin dokuz yüz bir. Ali Galip çok meşhur bir pastane. Çikolataları meşhurdur. Burada çantacı var. Tekerlekli bir çanta arıyorum arkadaşlar, bulamadım. Yani küçük bir çanta arıyorum, tekerlekli. Böyle sırt çantası modeli şunlar gibi. Normal var, on litrelik bagaj boyu falan. Onlar çok pahalı, sekiz on bin lira gördüm. Çiçekler çok güzel arkadaşlar. Sanki yapma çiçek gibi. Hepsi renkli renkli. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Esenlik dolu günler diliyorum.